Aylarca peşimden koşturdu. Ona bir şans vereyim dedim. Şimdi ise soğuk yapıyor. İlişkimizde her şey mükemmeldi. Duygularından da emindim. Fakat beni bir anda engelledi. Haftaya ailelerimiz tanışacak. Şimdi gelmiş bana acele etmiyor muyuz diyor. Ortada hiçbir sorun yokken bir anda basit bir konudan büyük bir tartışma çıkardı ve beni terk etti. Şayet sen de bu tarz bir duruma maruz kaldıysan hayatındaki kişi kaçıngan bağlanma stiline sahip demektir. Ve kaçıngan bağlanma stiline sahip olan insanlar bilhassa aşık olana kadar son derece profesyoneldir. Etkileyici, çekim gücü yüksek ve kaliteli bir duruş sergilerler. Harika bir flört dönemi geçirebilirsiniz. Fakat aşık olmaya başladıklarını hissettikleri andan itibaren farklı bir kimliğe bürünür ve amatörce davranışlar sergilerler. Çünkü aşık olduklarında özgürlüklerinin kısıtlanabileceğini düşünürler. Bu yüzden yüzeysel ilişkileri tercih ederler. Bu tarz insanlar kömür sobası gibidir. Evi ısıtabilecek kadar büyük bir enerjiye sahiptir. Yanına belli bir mesafeye kadar yaklaşabilirsin. Ama dokunursan canın yanar.